Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok az miktarda narlarım vardı ve onları değerlendirmek istedim. Nar ekşisini yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi narlarımı hepsini çıkardım ve şimdi blenderdan geçiriyorum. Hepsini blenderdan geçirdim arkadaşlar. Şimdi süzme aşamasına geçiyorum. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Hazır olanlardan çok çok farklı. Yani eğer böyle bir imkanınız varsa mutlaka kendiniz evde yapın arkadaşlar. Tadına, rengine hayran kalacaksınız. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Çok az miktarda çıktı ama e, azlığına bakmayın arkadaşlar. Ekşiliği çok güzel olduğu için çok az miktarda kullanılıyor. Ve çok bereketli oluyor. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynatmaya başladı. Ve üzerindeki köpükleri ara ara çıkarıyorum arkadaşlar. Arada bir çıkarıp e, kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi köpüklerini topluyorum. Bu arada e, nar ekşim olana kadar e, lütfen benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumda yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya devam ediyor. Rengi, e, kokusu çok güzel. Ara ara üzerindeki köpükleri toplayalım arkadaşlar. Şöyle bu aşamadan sonra bir on dakika daha fazla kaynattım. Ve artık nar ekşim hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nar ekşimin son hali bu şekilde. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Ben tülbentten süzmedim arkadaşlar. Sadece e, küçük elekte süzdüm. Onun dışında süzmedim arkadaşlar. Çok hafif böyle pütürcükler var içinde. Onlar da zaten narın kendisidir. E, daha fazla e, süzme ihtiyacını duymadım arkadaşlar. Bir an dilim dönmedi. Ee, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, artık narımı e, şişeme boşaltıyorum. Artık servise hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar çok teşekkür ederim.